Her yılın Mayıs ayının ikinci Perşembe günü RADDAY dediğimiz işte yenilen, enerji ver ve bağışla mottosuyla dünyanın her yerindeki Keller Williams ofisleri kapatıp sahada bir şeyler yapıyorlar. Kimisi ağaç dikiyor, kimisi başka türlü yardımlar yapıyor. Biz de birkaç yıldır okul onarımları yapıyoruz. Geçen yıllarda Akyarlar'da iki tane okul peş peşe onarımını yaptık. Ondan önce basket sahası onarımları yapmıştık. Biz de ağaç diktiğimiz zamanlar oldu. Ama bu okul projeleri çok daha anlamlı buluyoruz. Şimdi öğrenciler bu sabah yok mesela. Öğleden sonra gelecekler. Ve öğleden sonra onlar burada başka bir okulla karşılaşacaklar. Ne yapıyoruz? İşte boyanması gereken yerleri boyuyoruz. Çocuklara oyun alanları oluşturuyoruz. Genelde basket sahalarını, oyun alanlarını, gene spor alanlarını yeniliyoruz. Arka tarafta o çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. Bitkiler dikiyoruz. Çocukların oturacağı alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Sosyalleşebilecekleri alanlar oluşturuyoruz. Tabelasına varıncaya kadar burasıyla uğraştık. O tabelası çok kötü durumdaydı. Sevgili Yunus abimiz burayı yaptı, bağışladı ama bakıma ihtiyacı vardı. Biz de buraya bir el atalım dedik. Yine öğretmenler odasında sandalyelerin kaplamalarını yaptık. Klimasını değiştirdik, perdeleri değiştirdik. Şimdi şu arkadaşlar yukarıda onun boyamasını yapıyorlar. Kütüphanesini yapacağız. Müzik odasını yapıyoruz. Böyle böyle birçok iş yapıyoruz ve bu okulu yenilemiş oluyoruz. Aşağı yukarı 180 küsür kişilik bir kadroyuz ama kimse Bodrum dışında olabilir. Onların gelemeyenler var. Saymadım ama bir 100'ün üzerindeyiz herhalde. 100-120 kişi falan varız. Gene gelenler olur, yine arkadaşlar katılacaklardır. Akşama kadar buradayız. Bir de akşamüstü görmenizi arzu ederim. Burası pırıl pırıl yenilenmiş, boyanmış bir halde görmenizi çok isterim.